Hayvan sevgisi gibi sanat sevgisi de çocuklarımıza aşılamak istediklerimizden. Sanat kursları uzun yıllardır çocuklarına farklı etkinlikler yaptırmak isteyenlerin bir numaralı tercihi. Son yıllarda ise buna dans kursları da eklendi. Çocukların hem enerjilerini atmaları hem de içindeki yetenekleri ortaya çıkarmaları için bir fırsat aslında. Burcu Kuruaslan da şimdi bir dans kursunda çocuklarla birlikte bizi bekliyor, yayına hazır. Arkasında o güzel kızları da görüyorum. Burcu, merak ediyoruz, hem çocuklar kaç yaşından itibaren bu dans kurslarına başlayabiliyor hem de daha çok neler tercih ediliyor?
Günaydın Hilal. O kadar güzel bir enerjileri var ki öncelikle onu söyleyerek başlayayım. Yaklaşık bir saattir onlayım ve on on iki yaşlarındalar her biri ve altı yedi senedir dans ediyorlar. Hemen yanlarımda onların eğitmeni de var. Aslında hepimizin yakından tanıdığı bir isim. Türkiye Dans Federasyonu Başkanı Tolga Bey. Hemen size biz bu gösteriyi izletirken bir yandan da sohbet edelim. Kameraman arkadaşım Gökhan onların bu muhteşem bizim için hazırladıkları özel şovunu da çekiyor hemen. Efendim şimdi e, çok güzel enerjileri var gerçekten ve her biriyle tanıştım. Kendine güvenleri, ifade edebilmeleri bambaşka. Öncelikle nasıl bir faydası var çocuklara dans?
Ben e, dansın tarifini öncelikle şöyle tanımlıyorum. Dans, sosyal, sanatsal ve bir sportif faaliyettir. Bunun içini doldurmaya kalkarsak burada vaktimiz zaten yetmez. Ama çocuklara özellikle bugün değineceğiz. Yani çocuklar üzerinde dans sporlarının, dans sanatının ve sosyal anlamdaki bu gelişimlerinin katkıları ne olduğunu buradan tüm izleyicilerimizle paylaşmak istiyorum. Dans, çocuklara öncelikle sosyal yönden özgüven kazandıran bir faaliyet. Dans, sanatsal yönden çocukların ileriye dönük bir sanatsal kabiliyetleri varsa onların altyapılarını hazırlamakla ilgili olarak düşüneceğimiz bir sanatsal faaliyetin güçlendirilmesine katkıda bulunan bir spor. Sportif faaliyeti anlatmak zaten mümkün değil, yani sınırsız. Bütün sporların tamamının anası diyebiliriz. Yani üç yaşında baleyle başlayan bu serüven daha sonra modern dans ve ondan sonra çocuğun kendi istekleri doğrultusunda ve arzuları doğrultusunda iç yapısındaki dengeleri bulmak ve onları daha ileriye hazırlayabilmek için de diğer branşlarda, örneğin işte dans sporu dediğimiz Dünya Dans Sporları Federasyonu'nun uluslararası yarışmalarının yapıldığı Latin dansları, standart danslar ve artık dans bir spor olarak olimpiyatlarda var. Paris iki bin yirmi dört olimpiyatlarında breaking, yani halk arasında break dans olarak tanımlanan dansları biz bundan sonra olimpiyatlarda rahatlıkla İzleyebileceğiz. Çocuklarımıza mutlaka küçük yaşta dans eğitimine başlar. Siz biliyorsunuz ben aynı zamanda İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Psikoloji mezunuyum. Ama her şeyden önce de dansın ordinaryüsü olarak konuşuyorum burada. elli yıllık bir geçmişim var ve elli yıldan beri bir eğitimci olaraktan çocuklarımızı mutlaka hele bu pandemi döneminde onların sosyalleşmelerinin engellenmesi, sosyal medyadan uzak tutabilmenin de bir yolu olarak dansı görebilirler.
Peki kaç yaşında nasıl başlatalım çocuklarımızı dansa?
Yani dansa başlamanın herhangi bir yaşı yok. Fakat özellikle ileride bunun altyapısını iyi kurmak istiyorsanız üç yaşında baleyle başlatacaksınız. dört beş yaşında balenin daha üst seviyede kaslar gelişmeye başladığında da modern dans dediğimiz çağdaş dansla devam edebilirler. Ve artık kişilik kendi özgüvenini ve dansa olan yeteneklerini o kas gelişmeleriyle birleştirdiği zaman da istediği sportif salsa dans varsa ona, Latin dansları varsa ona, yani dünya danslarının içerisinde hangisini beğeniyorsa, özellikle bu son günlerde en fazla revaçta olan freestyle dediğimiz serbest stil dansları. Bunların en üstünde hip hop var. Onun altında işte kendi içinde yaygınlaşmış olan türevleri var. İşte popping olsun, e, disco olsun ve tüm bu dansların hepsini biraz hareketli danslar olduğu için çocuklar daha fazla itibar ediyorlar.
Eskiden bizim çocukluğumuzda halk oyunları vardı ama şimdi bakıyorum çocuklar çok daha modern danslara yöneliyorlar. Tabii ki halk oyunları çok kıymetli ama seçenekler değişti artık herhalde.
Tabii ki, tabii ki. Zaten halk oyunlar bizim özümüz. Ondan vazgeçmemiz veya onu bir kenara koymamız mümkün değil. Biz burada özellikle dünya danslarının nereye doğru gittiğini, sportif bağlamdaki gelişimini, sosyal anlamda çocuklara nasıl bir yansıması olduğunu görürsek ve bunu toplumumuza anlatırsak çok iyi olur. Biz geçmişte bu şekilde yetiştirebileceğimiz genç kızlar dahi bulamıyorduk. Yani bu dansa şimdi velilerimiz, anneler, babalar çocuklarını ellerinden tutup okula getiriyorlar.
Her birimizin çocuğu var. Bizi izleyenlerin de çok önemli bir ayrıntımız var. Dans kurslarını seçerken, çünkü her yerde de var artık çok çeşitli dans kursları. Nelere dikkat edeceğiz çocuğumuza emanet ederken?
Bu çok çok önemli. Sorunuz için teşekkür ederim. İzleyicilerimize de buradan bir e, en azından açıklama yapmış oluruz. Gidecekleri, dans eğitimi alacakları yerlerin özellikle ya Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı bir dans kursu veya Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı dans spor salonu ruhsatlı olmasına dikkat etmeleri lazım. Ayrıca artı olaraktan da eğitmenin antrenör, en azından ikinci kademe antrenör olmasına ve e, modern dans balede de konservatuvar mezunu olmasına, eğitmen için bu çok önemli bir seçim olacaktır. Bir de tabii ki e, her şeyin başında o okulun Göstermiş olduğu geçmişten gelen başarılarının nerede olduğu. Yani gelişi güzel, dans etmiş olmak için çocuklarımızı bir yerlere göndermeyelim. Seçimlerimizi dikkatli yapalım. Uzmanların elinde, eğitimcilerin elinde ve antrenörlerimizin elinde sıkı bir şekilde, hatta sporcu olmaya yönelik olarak başlatalım. Kendileri hangisinin spor olarak kendilerinin kabul edeceği bir sistem ve yansıma içerisinde olacaklarsa onu mutlaka seçeceklerdir zaten ileriki dönemlerde.
Çok teşekkür ediyorum efendim size. Şimdi biraz da işte miniklere gitmek istiyorum. Hepsi de e, birbirinden yetenekli gerçekten. Bir yandan da izliyorum. Sorayım hemen, kaç yaşındasın?
On bir.
Kaç yaşından beri dans ediyorsun?
Üç yaşından beri.
Neyle başladın?
Bale.
Baleyle. Her biri aslında e, burada üç yaşından beri dans ediyor. Nasıl peki etkileri oldu senin hayatına, ter içindesin de?
Dans ederken kendimi çok güçlü ve özgür hissediyorum. Yani dans ederken çok mutlu oluyorum. beş yaşından beri dans ediyorum. Bu sekizinci yılım oldu.
En çok hangi dans etmeyi seviyorsun?
Hip hop ve break dans.
Evet, şöyle gelelim bakalım. Bir erkek öğrencimiz daha var. Hemen o dans ederken sana da sorayım. Teşekkür ederim. Sen kaç yaşından beri dans ediyorsun?
Ee, yedi yaşından beri dans ediyorum.
Şimdi kaç yaşındayız?
Şu anda on iki yaşındayım.
Nasıl etkiledi hayatını?
Efendim?
Dans nasıl etkiledi senin hayatını daha önce?
Küçükken dans ediyordum. Sonra bir annem dans okuluna gitmek ister misin dedi. Ben de gitmiştim. Çok beğendim sonra burayı. Burada kalmaya devam ettim.
Hemen sana da soralım. Eh, kaç yaşındayız şimdi?
Ben on üç yaşındayım. Ee, dansı çok seviyorum. Nedenini hemen söyleyeyim. Dans bana özgürlüğü tanımlıyor. Özgürlük sanki nasıl söyleyeyim, her şeyi yapabiliyorsunuz. Bu da size seve-, sevinç ve neşe veriyor. Ve şu anki hedefimiz aslında Breaking Olimpiyatları, iki bin yirmi altı Gençlik Olimpiyatları. O olimpiyatlarda güzel bir başarı elde etmek istiyoruz. Grupça çok, e, zaten grupça çok güzel anlaşıp eğleniyoruz. Gerçekten arkadaşlarımı çok seviyorum. İyi ki onlarla birlikte burada dans ediyoruz.
Okulunu nasıl etkiliyor? Sosyal hayatını nasıl etkiliyor dans etmek?
Ee, şimdi bu pandemi döneminden dolayı çok fazla okul arkadaşlarımızla görüşemiyoruz. O yüzden biz hep kamp olurken burada arkadaşlarımla buluşuyoruz, provalarımızı alıyoruz, birlikte yemek yiyoruz, birlikte sohbet ediyoruz, birlikte dans ediyoruz ve bu gerçekten hoş bir şey.
Çok teşekkür ediyorum hepsine. Gerçekten çok güzel bir dans performansı gösterdiler. İşte aslında hepimizin derdi çocukların daha böyle özgüvenli olmaları, kendilerini daha iyi ifade etmeleri. Böyle ileride de gençlere çok da ihtiyacımız var. En önemli etkisi bence bu e, yaptıklarının diyelim. Hilal, sözü tekrar sana bırakalım.
Burcu, çok şahane, renkli bir yayındı. Teşekkür ediyoruz. Onların da başarılarının devamını diliyoruz.